Üzerinde seni tanıtacak hiçbir belge yok mu?
Vallahi telefonumda her şey var.
Aç telefonundan göster bakayım şu kimliğini.
Tamam, çıkar telefonundan bir bakalım.
Her şeyi açabilirim.
Heh, aç oradan.
Instagram'ım Mehmet Kurulucu.
Instagram önemli değil bize.
Fotoğrafını göster kimliğin.
Ehliyetin veya kimliğin herhangi bir şeyin var mı?
Abi şu dur.
Tamam. Bu araba kimin üstüne?
Bu araba arkadaşım üstüne.
Abi ben onu alalım.
Ben sana nasıl kendimi tanıtabilirim?
Alkol aldım sonra tekrar alacağım ben.
E-Devlet'ini aç. E-Devlet'ini.
Yok, onun şifresi yok.
Çok almışsın, hala etkisi devam ediyor.
E-Devlet var ama.
Ben şu an şey yok, alkollü
Evet, var şifresi yok. Bak hepsi Mehmet Kurulucu.
Bir sigarayı sana zahmet yere atar mısın?
alkollü.
Dönen kavşağı.
Ben yalan söylemem abi.
Ya yeni çıktım ne?
Ehliyet ve kimlik ibraz edemiyor.
6-7 tane.
Ayrıca alkollü şahıs.
Daha yeni çıktım araba.
Kimlik tespiti için bir ekip talebimiz var merkez.
Abi ben yalan söylüyorum, kurban oldum, niye yalan söyleyeyim ya?
Şimdi seni tanıtacak hiçbir şey yok mu üzerinde?
Bak abi ben sana bir şey söyleyeyim doğru doğru. Ben delikanlı adam gibi delikanlı bak.
Hiçbir şey yok.
Arabamda ne ararsan ara. Sicilime de git.
Tamam da giremiyoruz işte siciline.
Ha. Kaçmak istemişsem kaçarsam kaçmadım yani. Yok yani yapacağımız yani bir şey yok abi.
Senin kimliğini tespit etmemiz lazım.
Abi ya. Böyle bak yok. Vurdu Allah.
Anayın babanın adını biliyor musun?
Hani biliyorum abi.
Dur, doğum tarihini biliyor musun?
He biliyorum.
Araç dursun, bu aracın işimiz yok.
Tamam.
He.
Mehmet şöyle üfleyiver. Işık sönene kadar devamlı üflüyor. Üfle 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 üfle.
Kesme, kesme, kesme.
Kesmeden ama bak. Hata veriyor. Üfle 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 üfle. Tamam. 256 promil alkollü su.
Şurada durduk abi.
Hı hı.
Diyor abi çekici olarak.
Arabayı nereye çarptın sen? Onu görmedin mi? Arka lastiği falan.
Yok çarpma yok. Arkadaş bir şuna bariyerlere girdik.
Lastikleri patlak aracın.
Bariyerlere.
Bariyerlere mi çarptın?
Ee.
Tamam, kötü bir şey demiyorsun da Mehmet, sana bir şey daha söyleyeceğim.
Arabanın sahibi emanet adam. Adam aramıyor abi.
Mehmet, adamı
Anladın mı? Şurada çekeyim. Çekici gelsin de çekicini alsınlar abi.
Arabayla işimiz yok zaten. Araba duruyor.
arabayla.
Bekleriz biz.